Burada şunu söyleyeyim ben. Bakın hardalı görüyor musunuz hardalı? Yabani hardal.
Yabani hardal.
İşte ondan Brüksel lahanası çıkar. Karnabahar ondan türemiştir. Lahana, kara lahana hep ondan türemiştir. Yani burada hep hardal aynı menşe-i şehadetname.
Hardaldan.
Yani bir yere mal ihraç edeceğiniz zaman gümrükçüler sorar menşe-i şehadetnamesi, origin of certificate, çıkış ülkesi hangisi? Burada ülke değil yani hardal.
Hardal.
Hardal bu muhteşem bir bitki. Lokman suresinde de geçer. Bunun tohumları biliyorsun, yaptığın bir iyilik veya kötülük hardal tanesi kadar dahi olsa bu senin mizanına gelir. Bu konuda hesap verirsin diyor. Dolayısıyla hardal tohumu çok önemli. Bak, Almanya'nın en ünlü entelektüel bilim adamlarından bir tanesi Immanuel Kant'tır. Kant, işte Alman disiplini eğitimde. Ben Avusturya Lisesi'nde okuduğum için aynı hemen hemen o şeyi, disiplini alıyorsunuz. Şimdi Immanuel Kant diyor ki, duyularda olmayan bir şeyse, yani hissetmiyorsanız tadını filan, aklınızda da olmaz, zihinde de olmaz. Bak, çok basit bir bilgi. Yani hissetmiyorsan dokunma, koku alma, tat, lezzet. Bunun için şeyin çok güzel şu resim ya. Şu bu siyah hardal. Çiçeklerinin siz siyah sarı olmasına bakmayın. Tohumları siyah olur, sarı olur, kahverengi olur.
Kim der ki bu hardal?
Yani evet.
Yani biz bilmediğimiz için gidip harika bir çiçek diye bakarız, değil mi hocam?
Tabii ya. Ya Rabbi, ya Rabbi işte hocam ne diyorsunuz?
Bu hardal.
Yeryüzünde yarattığım gökte ve yerde ne varsa ey insan senin hizmetine sundum diyor ya. Bundan daha bir o tamam, o zaman otur araştır mübarek insan. Yani değil mi? Şimdi bakın hardal diyoruz Hüseyin. Bu Immanuel Kant'a hardal karıştırıcısı derler. Üniversitede onu çekemeyen bazı öğretim üyeleri vardır, meslektaşları. Ona hardal karıştırıcısı der.
Kant hiçbir zaman hardalsız sofraya oturmamıştır. Hem de hardalını kendisi yapar. Hardal iki türlü hazırlanabilir. Yani siz onu ezersiniz. Eğer içerisine su ilave ederek yaparsanız, bak suyu da fazla kaçırmayacaksınız. Bunlar ustalık isteyen şeyler. Buna İngiliz hardalı denir. Eğer bunun içerisine su yerine sirke koyarsanız enternasyonal, yani tüm dünyada genelde yapılan hardal sirkeyle yapılır. Ha, şimdi buna hardal karıştırıcısı diyorlar şeye, Kant'a. Sebebi de işte bu şeyden dolayı, işte ben diyor duyularda olmayan hiçbir şey zihinde olmaz, tadını alacağım diyor, tadını. Gastrosofi diye bir bilim dalı. Kant uzun yaşamak istiyor. Uzun yaşamanın da sağlıklı beslenmeyle olduğunu biliyor. Onun için hep meclisinde bu üniversite camiasından bilim adamı, Goethe filan hep onun şeyi yani. Beraber sohbetleri var, şunlar var. Bunu büyük felsefe, yani Almanya'daki eğitimin, entelektüel düşüncenin önünü açıyor Kant. Öyle sıradan bir adam değil yani. Her neyse, mesela her akşam saat 10'da yatar, dakik saat 4.45'te uşağı onu uyandırır. Hemen yüzünü yıkar, her neyse yürüyüşe çıkar, geri döner ve çalışmaya başlar. Sabah 4.45. Kant'ın hayatı budur. İşte 1720 ile 1800 yılları arasında yaşamış bir insan. Şimdi gastrosofiyi kuran bir adam. Gastrosofi, gastro biliyorsunuz mide demek. Sofi dediğiniz şey, onu nasıl izah edeyim? Etnobotanikle bilgelik bir arada. Yani toplumun beslenme kültürü bitkiler üzerinden etnobotanik, yani bununla işte doğa bilimlerini karıştırıyor, birbirine harmanlıyor. Öyle kolay değildir yani bu. Değil. Ben onun için hep FKB, FKB diyorum ya. Adam diyor ki yani benim bir şeyi algılayabilmem için onu görmem, işitmem, duyu, yani 5 duyu organıyla bunu algılamam lazım diyor. Yoksa diyor zihine bu yerleşmiyor. Onun için eğitimde laboratuvar şarttır. Albert Einstein'a bak, hayatında laboratuvara girmemiştir. Heisenberg hani Benim bir Heisenberg takıntım yok. Şu belirsizlik prensibini kuran teorik fizikçi Alman laboratuvar bilmez. Doktora sınavında da 3 tane doğa biliminden soru sorarlar, hiçbirini cevaplayamaz. Şimdi bunu söylemeye çalışıyorum. Dolayısıyla laboratuvarı ortadan kaldırmıştır 1900'lü yıllarda. Albert Einstein ne diyor? Öyle bizde teorik fizikçiler var ki artık diyor, sizin o kimyadaki formüllerinizi çok açık seçik bir şekilde neyin ne işe yaradığını kanıtlayabilecek durumdalardır diyor. Bak, teorik bilgiyle. Küllün yanlış. Var mı böyle bir şey? Laboratuvara gireceksiniz, deney yapacaksınız. Ondan sonra yani ne oldu sonunda işte? Kendi yaptıkları da yanlış oldu. Bunların hepsi sırayla ortaya çıkmış oldu. Yani maddenin varlığını diyor bana öğretebilmeniz için benim o maddeyi görmem, tanımam, yani duyularımla algılamam lazım diyor. Şimdi kuantum mekaniğini kurdular. Kant gitti ya, o entelektüel Alman eğitim disiplini gitti. Yeni tipler çıktı ortaya. Bak ben bunlara karşı değilim Hüseyin. Max Planck'lar, De Broglie'lar, Schrödinger'ler, Sommerfeld'ler çıktı. Hepsi teorik bilgiyle geliyor. Bugün kuantumda siz neyi hayal edebiliyorsunuz? Hiçbir şeyi. O zaman ben algılayamıyorum. O zaman zihnimde bir şey canlanmıyor. Onun için bu teoriler hep çöktü. Yani son şeyde de ben uzatmıyorum. Şimdi hardal aynı zamanda el ayak üşümeniz varsa, bak siyah hardal. Bu Kant'ın hiç sofrasından eksik olmayan, adamcağıza lakap taktılar işte. <laughs> Efendim hardal karıştırıcısı diye. Hardal huzursuz bacak sendromu Hüseyin. Tıpta tedavisi yok.
Yok.
İşte tedavisi bu.
Nasıl uygulayacağız peki?
Çok basit. Buyurun.
Her gün günlük bir çay kaşığı birkaç yudum suyla yutulabilir. Taneleri zaten çok çok küçük. Yani yutmakta da zorluk çekmezler.
Görünüyor mu şu anda? Görünür. Bir ne kadar?
Günlük bir çay kaşığı.
Bir çay kaşığı kadar.
Her gün bir çay kaşığı birkaç yudum suyla yutulabilir.
Yuttuk.